Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Amazon'dan gelen kargomun kutu açılımını yapacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Tabii ki kargoyu birazcık açtım, içindeki kitaplarda hasar var mı diye. Çünkü arkadaşlar kitap kargomu şu şekilde karton bir zarfla göndermişler. Fakat bu zarf yani o kadar korunaklı değil, en azından kitap için. Şöyle göstereyim. Normal kutulardaki gibi kalın değil bunun kartonu. Tabii başta görünce bayağı şaşırdım. Ve ilk merak ettiğim şey, umarım kargolara bir zarar gelmemiştir oldu, içimden geçirdim daha doğrusu. İlk düşündüğüm şey o oldu. Ama kitaplarda çok büyük hasarlar görmedim. Yine de buradan Amazon ekibinden birileri beni seyrediyor mu bilmiyorum ama bu şekilde aslında çok tehlikeli bir gönderim oluyor. Çünkü bu karton onu çok fazla korumaz. Dediğim gibi ince bir karton ve zarf, bildiğiniz zarf şeklinde gönderilmişti. İçinde koruma kağıtları vesaire yoktu. Zaten Amazon'dan alacaksanız çok az hasarlı geliyor normalde kitaplar. Bazen şansınıza tabii ki çok az hasarlı da gelebilir. Fakat Amazon'dan alınca küçük minimal hasarlara hazırlıklı olmanızı söylerim. Ama dediğim gibi bu durum değişebilir. Ama mesela şöyle bir kutuda göndermelerine rağmen hasarsız gelmişti. Alışverişim vardı arkadaşlar. Cumartesi günü yaptım ve bana çarşamba günü ulaştı. Yani hafta sonlarını saymazsak inanılmaz güzel bir sürede elime ulaştı kitaplar. Amazon Prime üyesi olduğum için de kargo ücreti ödemedim. Amazon Prime'de bildiğiniz üzere arkadaşlar 1 liralık bir eşya alsanız bile kargosu ücretsiz geliyor. O yüzden Amazon Prime'ı deneyebilirsiniz. Çok fazla söz etmeyeceğim. Çoğu videomda Prime'dan söz ettim. Bundan sonra sponsorluk falan alırsam bol bol bahsederim. Onun dışında Prime avantajlarını bilmeyen kalmamıştır diye düşünüyorum. Her neyse arkadaşlar, kargolama sürecinden de bahsettiğimize göre şimdi kutuyu açmaya geçelim. Önce bu şekilde göstereceğim. Sonra hasarlarını tam görebilmeniz için masada da göstereceğim. İsterseniz şimdi başlayalım. İlk olarak bizi Dune Mesih'i karşılıyor arkadaşlar. Bu kitabı, yani daha doğrusu ilk kitabını bayılarak okudum. Çok kalın bir kitap olmasına rağmen çok kısa bir sürede bitirdim Dune'u. Ve ikinci kitabını da direkt aldım, Dune Mesih'i. İçinde şöyle güzel bir ayraç da çıkıyor. İlk kitabın da vardı ama ilk kitabınki Cesur Yeni Dünya'ydı. Bunu doğru kitabın ayracı gelmiş. İkinci kitap birinci kitaba göre daha az kalın. Ama diğer devam serileri yine değişiyor. Şöyle ilk sayfada yine İstikbal Göklerdedir yazısı ve güzel mavi bir tasarım var. Dune güzel kitap açıkçası. Hala başlamadıysanız, filmini vesaire izlemediyseniz kesinlikle başlamanızı ve filmini de izlemenizi öneririm. Bir diğer kitabımız arkadaşlar Stefan Zweig, Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu. Bu kitabı bayağı merak etmiştim. O yüzden aldım. İçinden şöyle küçük bir ayrıcı da çıkıyor. İş Bankası yayınlarınınkini aldım ben. 27. basımına ulaşmış. Onu da şuradan göstereyim.
Kitabı merak ettim. Konusu bayağı ilgimi çekti ve hazır alışveriş yapacakken bunu da alayım dedim. Bunu zaten büyük ihtimalle 3 lira gibi bir fiyata almışımdır. Şöyle etiket fiyatını göstereyim. Klasikler çok uyguna geliyor gerçekten. Eğer klasik kitap alacaksanız Amazon'dan almanızı öneririm. Diğer kitaba geçelim arkadaşlar. Burada Death Note karşılıyor. Yine manga alırken de özellikle Akıl Çelen'in mangalarını alırken kesinlikle Amazon'u tercih edin. Çok ama çok ucuz oluyor. Mesela bu manga 21 TL. Aslında bunlar fiyatları güncellendi bildiğiniz gibi. Gerekli şeylerinki 32 lira. Akıl Çelen'in mangaları ise 28 lira oldu. Fakat bu zama göre bile yine Amazon çok ucuz. Önceden 10 liralara kadar düşen bu kitap şu anda 15 lira. Yine çok büyük bir zam gelmemiş en azından mangalara. Alabilirsiniz. Mangalar dediğim gibi gerçekten çok uygun oluyor. Akıl Çelen'in ve Kuru Kafa Yayın Evleri'nin mangalarını Amazon'da bulabilirsiniz. Gerekli şeylerle buradan sesleniyorum. Bilmiyorum ne kadar duyarlar. Biraz kanalımızın abonesi düşük ama siz de ürünlerinizi Amazon'da görmek isteriz. Açıkçası ben çok isterim. Şöyle içindeki sayfalardan, çizimlerden birazcık göstereyim. Şimdi son kitabımıza geçelim. Şöyle zarfı bir kenara atalım ve evet arkadaşlar, İnsancıklar kitabı Fyodor Mihailovich Dostoyevski'den. Yanlış söylediysem kusura bakmayın. <laughs> İnsancıklar kitabı Dostoyevski'den daha önce Suç ve Ceza'yı okumuştum ve bayılmıştım. Yani geç kaldıysanız okumaya Suç ve Ceza'yı kesinlikle öneririm. Onun dışında İnsancıkların da konusu çok fazla ilgimi çektiği için bir alayım dedim ve büyük ihtimalle bundan sonra bunu okuyacağım. Evet arkadaşlar, alışverişim bu kadardı. Şimdi yakın kondisyonlarını görmek için masaya geçelim. Evet arkadaşlar, kitapların kondisyon incelemesine geçelim şimdi. Şöyle göstereyim. İnsancıklar kitabında küçük bir hasar var. Şöyle. Onun dışında herhangi bir sıkıntı göremiyorum. Şurada birazcık bir yırtılma var. Kamera odakla. Odaklanmayacak ama şöyle odakladı. Bunun fiyatına bakalım, 14 lira. Bu da büyük ihtimalle yine 6-7 lira arasında bir şey olması lazımdı. Death Note'a gelelim. Death Note'un fiyatını söylemiştim zaten. 15 liraydı. Dediğim gibi tekrardan Akıl Çelen'in mangaları gerçekten çok uyguna bulunuyor Amazon'da. Kesinlikle Akıl Çelen'in ürünlerini alacaksanız Amazon'a bakın derim. Death Note'ta neredeyse hiç hasar yok. Hatta cidden hiç hasar yok gibi. Şöyle tekrardan çizimlerini göstereyim. Şu şekilde ikinci sayısı bu da. Şöyle bunu da yana koyalım. Bilinmeyen Bir Kadının Mektubu da şu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi Modern Klasikler dizisinden. Bunda neredeyse hiç hasar yok. Şu küçük alt tarafı yamulmuş ama o da gerçekten büyük bir sıkıntı değil. Dune Mesih'i, şu altta küçük bir sıyrık gibi bir şey var gördüğünüz gibi. Sırt tarafı çok iyi bence şu şekilde.
Özellikle normal direkt dün kitabının nasıl hasarlı geldiğini hatırlıyorsunuzdur. Amazon'da bu kadar indirimli görmüşken alayım dedim. Kitapta hasarlar var. Dediğim gibi en altta bu olduğu için maalesef hasar gelmiş. Şöyle şurasında küçük minik bir hasar var. İşte en kötü hasarlar da şöyle oluyor. Sırt tarafında tam böyle sergilemek için konulan tarafında çok kötü bir hasar var. Onun dışında alt tarafı da biraz ezilmiş. Ona göre çok çok iyi gerçekten. Şurada da küçük bir hasar var. Onun dışında temiz. Şuradan ilk sayfasını ve ayracını tekrar göstereyim derken ayracı düşürdüm.
A few moments later.
Evet, ayracı da burada arkadaşlar. Ayracının rengi sanırım kitapla aynı değil. Şöyle göstereyim. Bunu da buraya koyalım. Bu arada arkadaşlar şu şekilde tekrardan göstereyim. Şöyle bir kartonda geldi ürünler. Yani bunun içinde hasar alma olasılığı gerçekten çok yüksekmiş. Fakat kitaplar tam kutuya uyduğu için birbirini sıkıştırıp galiba hasar almamışlar. Ama ağır bir şey üstlerine konulsaydı veya bir tarafa fırlatılsaydı falan çok kötü hasar alırdı gibime geliyor. O yüzden Amazon buradan izleyenler varsa lütfen eski kutulu sisteme geri dönün mü desem veya bana mı böyle denk geldi? Büyük ihtimalle bana böyle denk gelmiştir. Çünkü daha önce hiç kimse de bunu görmedim. Az alışveriş yaptığım da için de olabilir. Fakat bir kitap için bile kutu gönderiyorlar diye biliyorum. Her neyse, buradan Amazon'a tekrardan seslenmek istiyorum. Bu tip kargo, bu tip karton kitapları korumak için yeterli değil. Eski tip sistem dediğim gibi daha iyi. Her neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanala abone olup yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.